Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sena. Bugünkü konumuz ortak paranteze alma. Konumuza direkt bir soruyla başlamak istedim ve ekranda gördüğünüz gibi bir soru yazdım buraya. Soruda x eşittir iki bin yirmi beş, y eşittir iki bin yirmi dört olarak değerleri verilmiş. Yan tarafa da bir denklem yazılmış. üç x eksi y çarpı parantez içerisinde x artı üç artı x çarpı yine parantez içerisinde y eksi iki artı üç y. Sorumuz bu. Şimdi siz böyle bir soru gördüğünüz zaman sayıların çok büyük olması gözünüzü korkutmasın. Yani x'i iki bin yirmi beş, y'yi iki bin yirmi dört verdi diye çok büyük sayılarla işlem yapacağınızı düşünüp gözünüz korkmasın. Ya da yan tarafta karmaşık gibi görünen uzun bir denklem yazıldı diye. Genellikle matematik sorularında eğer çok büyük sayılar verildiyse ya da uzun uzun paragraflar halinde soru varsa ya da çok karışık gibi görünen bir denklem varsa bilin ki orada mutlaka bir kolaylaştırıcı unsur vardır. Yani bu denklemle ben uğraştığım zaman çok sade bir hale getirebileceğim sonucunu çıkarırım ben böyle bir soru gördüğüm zaman. Çünkü zaten bu kadar büyük sayılarla işlem yaptırmazlar size. O yüzden eğer böyle bir soru görürseniz direkt burada verilen x ve y ifadelerini yerine yazmakla falan uğraşmayın sakın. Çünkü çok büyük sayılar, onlarla işlem yapılmaz. Onun yerine ben denklemi biraz derleyip toplamaya çalışacağım. Yani denklemde benim yapabileceğim bir şey varsa onları yapayım ve orayı daha sade hale getirmeye çalışayım diye uğraşacağım. Şimdi bu doğrultuda başlayalım bu soruyu çözmeye. Ben en baştan başlayacak olursam denkleme. En solda üç x var. Ben üç x ifadesine herhangi bir şey yapabiliyor muyum? Hayır, yapamıyorum. Bu zaten direkt bir harfli ifade ve ona yapabileceğim herhangi bir değişiklik yok. Yan tarafa geçeyim. Eksi y çarpı parantez içerisinde x artı üç var. Buraya bir şey yapabiliyor muyum? Evet, yapabilirim. Ne yapabilirim? Bir önceki dersimizde gördüğümüz parantez açma, yani parantezi dağıtma işlemi yapılabilir. Onu nasıl yapıyordum? Parantezin dışındaki ifade ile içindeki her bir ifadeyi ayrı ayrı çarpıyordum. Yani parantezin dışarısında ne var? Eksi y var. Eksi y ile parantezin içerisindeki ilk ifade olan x'i bir çarpıyorum. Sonra yine eksi y ile parantezin içindeki ikinci ifade olan üçü bir çarpıyorum. Bu arada şunu da hatırlatayım ve buraya mutlaka vurgu yapmak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi parantezin dışarısında siz y'yi görüyorsunuz ama önündeki işareti mutlaka dikkate almalısınız. Eğer bunu dikkate alıp içerideki her bir ifadeyi ayrı ayrı eksi y ile çarpmazsanız siz bunu ilk başta bir tane eksi olarak yazarsınız. Sonra o sadece sizin ilk çarpımınızın işareti gibi olur. İkinci çarpımda o eksiyi taşımamış olursunuz. O yüzden mutlaka buna dikkat edin. Her ifadeyi, parantezin içerisindeki her ifadeyi dışarıdaki eksi y ile çarpmaya özen gösterin. Yani ben şimdi eksi y ile ilk ifadem olan x'i çarpıyorum. Çarpayım. Eksi y ile x'i çarparsam ne olur? Eksi yx olur. İkisi de ayrı ayrı harfler sonuçta. Bunlar arasında başka bir türlü işlem yapamam. Geçeyim ikinci tarafa. Eksi y ile üçü çarparsam ne olur? Birinin işareti eksi, birininki de artı. Eksi ile artının çarpımı eksi. Y ile üçün çarpımı üç y. Çarpma işleminde yer değiştirme gibi bir özellik olduğu için üç y ile y çarpı üç arasında herhangi bir fark yok. Yani ha üçü önce yazmışsın ha y'yi, ama usulen sayılar önce yazılır, harfler sonra yazılır. Yani üç y yazılır. Genellikle böyle görürsünüz. Y üç şeklinde değil. Biz de öyle yazdık. Şimdi geçelim diğer kısma. Ne yapabiliyorum devamında bu işlemin? Yine bir paranteze dağıtma işlemi yapabiliyorum. Ne yapacağım? X ile önce y'yi sonra eksi ikiyi çarpacağım. Ve Bu parantezimi de açmış olacağım. Yapalım. Burada x ile y'yi çarparsam x'in işareti artıydı zaten. Artı x ile y'yi çarparsam ne olur? X, y çarparım, sadece yan yana yazabilirim. Sonra ikinci kısım artı x ile eksi ikiyi çarparsam ne olur? Artı ile eksinin çarpımı eksi, x ile ikinin çarpımı da iki x. Devamında da bir artı üç y var. Artı üç y'ye herhangi bir şey yapabiliyor muyum? Hayır, yapamıyorum. Aynı baştaki üç x gibi üç y'de olduğu gibi kalıyor. Şimdi aşağıya daha derli toplu bir şekilde yazalım. Başlangıçta bir üç x'im vardı. Sonra yanında ben bu paranteze dağıtma işlemini yaptım. Eksi yx, eksi üç y buldum. Devam ediyorum. Bu devamında artı xy, eksi iki x buldum. Devam ediyorum tekrar. Sonda da bir artı üç y görüyorum. Bunu da yazıyorum. Ve bir bakıyorum bu işlemde benim yapabileceğim bir sadeleştirme, birbirini götürme falan var mı? Benim ilk gözüme çarpan şey buradaki eksi yx ile buradaki xy. Yukarıda da tekrar hatırlattığım gibi xy ile yx arasında herhangi bir fark yok. Çarpma işleminde yer değiştirme özelliği olduğu için x y yazması ile yx yazması arasında herhangi bir fark yok. Dolayısıyla bu ifadeler aynı şeyler. Ne farkı var? Sadece birisinin işareti eksi, birisinin işareti artı. Bir önceki derste de söylemiştim. Eğer toplama çıkarma işlemi varsa, aynı ifadeler var ve işaretleri birbirinin zıttıysa bunlar direkt birbirini götürür. Neden? Çünkü toplayınca sonuç sıfır oluyor. Eksi üç ile artı üçü toplarsan sonuç ne? sıfır. Aynı onun gibi eksi yx ile artı yx'i topladığın zaman da sonuç sıfır olacak. O yüzden direkt bunları tak tak götürdüm. Şimdi diğer kısımlara bakacak olursam diğer sayılar arasında nasıl bir işlem yapabilirim? Harfli ifadesi aynı olanlar arasında işlem yapabilirim. Yani mesela burada bir x'li ifade var, burada da bir x'li ifade var. Burada bir y'li ifade var, burada da bir y'li ifade var. Bunları kendi aralarında işlem yaparak sadeleştirebilirim. Mesela y ile başlayacak olursak direkt yine o gözüme çarpıyor. Eksi üç y ile artı üç y var. Aynı buradaki gibi eksi ve artı ve ifadeler aynı. Yani zıt işaretli aynı ifade varsa toplama çıkarma işleminde bunlar direkt birbirlerini götürürdü. Bu ikisinin toplamı sıfır olurdu. Onlardan da kurtuldum. Ne kaldı geriye? üç x eksi iki x kaldı. üç x'ten iki x'i çıkarırsam kaç kalır? Sadece bir x kalır. Demek ki ben şu kadar karmaşık bir şey görüyorum ama burada eğer ben yapmam gereken işlemleri yapar da ifadeyi sadeleştirirsem sadece x sonucu kalıyor. Ben de x'in zaten yukarıda verilen iki bin yirmi beş sayısına eşit olduğunu biliyordum. Demek ki benim bu denklemimin sonucu iki bin yirmi beşmiş. İşte bu kadar rahat çözmüş oluyoruz bu soruyu. Eğer tedirgin olmaz, önyargılı davranmaz, öğrendiğimiz şeyleri aşama aşama parça parça böle böle yaparsak işlemin sonucuna rahatlıkla ulaşabiliriz. İlk kısımda yaptığımız örnek aslında parantez açmaya daha çok hitap ediyor olabilir ama o kısmı bir tekrar etmek gerektiğini düşündüm. Öyle bir soru çözmenin faydalı olacağını düşündüm. Şimdi daha çok paranteze alma kısmına bir geçelim. üç a eksi üç b ifadesi üzerinden bu konuyu bir anlamaya çalışalım. Paranteze alma işlemi aslında benim önceki kısımda gördüğüm parantez açma işleminin tam tersi gibi düşünülebilir. Yani nasıl bir şey bu? Şöyle mesela üç a üç çarpı a ya, üç b de üç çarpı b. Ben bu ifadeler arasında bir gizli çarpım olduğunu biliyorum zaten. Yani üç çarpı A, üç çarpı B bunlar. İkisinde de ortak çarpım durumunda olan bir ifade var mı? Evet var. Bakın ikisinde de üç çarpım durumunda ve aynı. O zaman ben bu üçü parantezin dışına yazıp kalan ifadeleri de parantezin içerisinde yazabiliyorum. Burada bir de eksimiz vardı, onu da yazayım. Yani ben üçü parantezin dışına bir yazdım, ikisinde de çarpım durumunda olanı. Sonra burada ne kaldı üçü çıkarınca buradan? A. Burada ne kaldı? B kaldı. O zaman A eksi B kalmış oldu. Örneği bir tık daha ileri taşıyacak olursak. Bu ifadede ben ortak paranteze almak istesem ortak paranteze alabileceğim bir ifade var mı? Bu ifadelerin her birinde çarpım durumunda olan bir ifade var mı? Bakalım bu ifadenin açılımını yazacak olursam bu aslında ne? üç çarpı A çarpı X. Bu ne? beş çarpı B çarpı X. Bu ne? yedi çarpı X. Hepsinde çarpım durumunda olan aynı bir ifade var mı? Evet var. Ne? X'ler. X'ler ortak. Demek ki ben bu ifadeyi X parantezine alabilirim. Nasıl? X parantezine alıyorsam önce bir X'i yazarım, parantezimi açarım. X parantezine aldığım zaman geride ne kalıyor? üç A kalıyor. üç çarpı A. Onu bir yazayım. Sonra aradaki işaret artı. Burayı X çarpım parantezine alacak olursam ne olur? Ne kalır? X'i parantezin dışına almış oldum. Geride beş B kaldı. Yine aradaki işareti yazıyorum. Eksi. Burayı da X parantezine alacak olursam X'i alırsam geriye ne kalıyor? yedi. Yani benim bu ifadem X parantezinde üç A artı beş B eksi yediymiş. Bu ifadeyle bu ifade aynı şey. Ben bu ifadeyi X parantezine aldım ve bu şekilde yazmış oldum. Şimdi bu örneğe bakacak olursak işlemi birazcık daha ileri bir boyuta taşımış olduk. Ne yaptık? dört A kare B artı üç A B kare eksi sekiz A B ifadesini ortak paranteze almaya çalışacağız. Şimdi öncelikle ben burada çok daha rahat görmek için bütün çarpanları çarpım halinde yan yana bir yazayım. dört çarpı A, A'nın karesi neydi? A çarpı A'ydı ya. Çarpı A çarpı bir de B var. Bunu bu şekilde yazayım. üç çarpı A, B'nin karesi de B çarpı B idi. Onu da bu şekilde yazayım. sekiz çarpı A çarpı B. Şimdi normalde bunları böyle açık açık yazmanıza gerek yok sizin. Ben şu anda çok net bir şekilde arka planda ne olduğunu anlayın, bunu görün diye ayrıntılı olarak yazıyorum ama siz gerek duymayacaksınız zaten bunu öğrendikten sonra inşallah. Şu an net bir şekilde görünsün diye ben açık açık yazıyorum. Şimdi ben bu ifadelere baktığım zaman hepsinde çarpım durumunda ortak olan bir ifade görebiliyor muyum? A'lar hepsinde ortak mı? Bir çarpım durumunda var mı? Evet var. O zaman ben bir A'yı yazabilirim parantezin dışına. Başka ortak ifade var mı? B var, B var, B var. O zaman B'ler de ortak. Birer de B'yi dışarı çıkaracak olursam parantezin dışına buraya bir de B yazarım. A çarpı B parantezini alabiliyorum demektir ben bu ifadeyi. Hepsinde ortak olan çarpım durumundaki ifade. Peki ben A çarpı B'yi buradan alacak olursam parantezin dışında geriye ne kalıyor? dört A kalıyor. Parantezimi açtım. İlk kısımda dört A kalmıştı. Şimdi buradan A B'yi alacak olursam ne kalıyor geriye? üç B kalıyor. Artı üç B. Sonra buradan A B'yi kalacak olursam geriye ne kalıyor? Buradan sekiz ama önünde bir de eksi vardı. Eksi sekiz kalıyor. Yani benim bu ifadem ortak paranteze alındığı zaman A B parantezi içerisinde dört A artı üç B eksi sekiz sonucuna ulaşıyormuşum.
Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Burada da ax artı ay artı bx artı by ifadesini görüyorum. Burada ben nasıl bir ortak paranteze alma yapabilirim? Aklıma benim direkt şöyle geliyor. Eğer a parantezini almak istersem burada a'lar çarpım durumunda ortak ya. A parantezini almak istersem alabilirim. Ya da burada x'ler ve y'ler birbirinden ayrışıyor. Y parantezine ya da x parantezine alabilirim. Burada ama şöyle yapacağız. Hepsinin birden ortak bölen bir şeyi yok. Yani hepsinde ortak çarpım durumunda olan bir ifade yok. O zaman ben ikili ikili alabilirim diyorum. Bir bunu bir yapalım. Mesela ben buradan bir a parantezine alacak olursam şu iki ifadeyi. İkileri, ikisinin a'ları ortaktı ya. A parantezine alacak olursam burada ne kalıyor? X artı ikinci kısımda ne kalıyor? Y kalıyor. Şimdi geçeyim diğer tarafa. Burayı da B parantezine alayım. Çünkü bunların da B'leri ortaktı. B parantezine alacak olursam ne kalıyor burada? X. Burada ne kalıyor? Artı Y. Demek ki ben bu işlemimi şöyle de yazabiliyormuşum. A parantez içerisinde x artı y artı aradaki işaret artıydı. B parantez içerisinde x artı y. Peki burada bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Yine ortak çarpım durumunda bir şey var. Görüyor musunuz? Fark ediyor musunuz? Parantezin içerisinde x artı y var. Çarpım durumunda. Burada da parantez içerisinde x artı y var. Yine çarpım durumunda. Ben yani burada bir daha bir ortak çarpan parantezini alabiliyorum. Neyin parantezini alacağım? X artı y parantezini alacağım. Bir alayım bakalım. Onu nasıl yapıyormuşum? X artı y parantezini alıyorum demek x artı y'yi çarpım durumunda başa aldım demek. Çarpı. Ben buradan x artı y'yi alırsam geriye ne kaldı? A kaldı. Bu arada diğer kısımları da ayrı bir paranteze yazarız. Buradan a kaldı. Artı aradaki işaret artıydı. Buradan yine x artı y parantezini aldığım zaman geriye ne kalıyor? B kalıyor. Yani ben tekrar bir ortak çarpan parantezini almış oldum. Ve ifadeyi x artı y parantezine alınca çarpı parantez içerisinde a artı b olacak şekilde şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları bu hale getirdim de ne işime yarayacak gibi düşünmeyin. Matematik hep üstüne koya koya gidiyor söylediğim gibi. Bu bilgilerle siz bir soruyu çözeceksiniz. Şu an doğrudan bir sonuca varmamış gibi görünebilirsiniz ama bu bilgi sayesinde belki bir sadeleştirme işlemi olacak ve siz o sadeleştirmeyle bu ifadelerden de kurtulup sonuca ulaşacaksınız. Öyle düşünün. O yüzden bunlar önemli bilgiler. Bize ileride soru çözümünde yardımcı olacak bilgiler. Şimdi bir adım daha atalım ileri doğru. Şimdi burada güzel bir soru var. Güzel bir örnek var. Burada pek çok şeyi tekrar bir gözden geçirebiliriz. Lütfen bu soruyu dikkatle dinleyelim. Ne diyor soru bize? M N eksi n kare artı N T eksi M T bölü M kare artı N T eksi M N eksi M T. Ben böyle bir şey gördüğüm zaman ne yapacağım? Benim aklıma ilk ne gelecek? Bunları ortak parantezlere almak gelecek. Şimdi sizi bir konuda uyarayım. Sakın ola ki burada sadeleştirme yapmaya kalkıp da buradaki N T ile buradakini götüreyim ya da buradaki M T ile buradakini götüreyim demeyin. Neden? Çünkü biz böyle durumlarda sadeleştirme işlemi yapamıyorduk. Yapamama sebebimiz de aralardaki işaretlerin artı eksi olması. Yani burada çarpım durumunda olmamaları bu ifadelerin.
Sadeleştirmeyi biz sadece çarpma bölme durumunda yapabiliyorduk. Burada çarpma bölme değil, toplama çıkarma işlemi var. O yüzden sakın ha sakın böyle bir sadeleştirme yoluna gitmeyin. Bizim burada yapmamız gereken ne? Ortak paranteze alıp ifadeleri birbirlerine benzetip çarpım durumundayken sadeleştirmeyi hedefleyeceğiz burada. Ne yapabilirim ben burada? İfadeler arasında bir benzerlik görüyor musunuz? Yukarıda ben benzerlikler görüyorum. Mesela burada M N eksi n karede n'lerin ortak olduğunu görüyorum. N T eksi M T'de t'lerin ortak olduğunu görüyorum. Ve bunların ortak paranteze alınabileceğini biliyorum. Bu arada illa şununla şunu ortak paranteze alacaksınız diye bir kaide yok. Baktım bu ikisini ortak paranteze alabiliyorum, onu bir deneyebilirim. Bunu alabiliyorum, bunu deneyebilirim. Hedefim birbirlerine benzetmek altla üstü ve sadeleştirmeleri yapmayı sağlamak. O yüzden illa ben bunu söyledim diye bunu almak zorunda değilsiniz. Siz de diğer ortak gördüklerinizi deneyip sadeleştirmeyi ilerletebilirsiniz. Şimdi ben ilk gördüğüm kısımdan bir başlayayım. Şu ilk ifadeyi bir ortak paranteze almaya kalkarsam m çarpı n ile n'nin karesi neydi? N çarpı n'yi ortak paranteze alacak olursam neyin ortak parantezini alırım? İkisinde de çarpım durumunda olan n ile ortak paranteze alırım. Yani ben bunu n parantezine alacak olursam ilk kısmından ne kaldı? M kaldı. Aradaki işaret neydi? Eksi. İkinci kısımdan n parantezine alınca ne kalacak oldu? N kaldı. Demek ki benim bu ifademi n parantezine alırsam n parantezinde m eksi n kalıyormuş. Ben bunu bir yazayım buraya. Şimdi devam edeyim. İşlemin devamında burada yine N T ve M T'yi görüyorum. Bunu da şöyle aynı biraz önceki gibi ayrı ayrı yazacak olursam n çarpı t, bu tarafta m çarpı t. İkisinde de çarpım durumunda olan ortak ifade var mı? Evet var. Ne? O da t. O zaman ben burayı da t parantezine alabilirim. T parantezine alacak olursam direkt şuraya yazsam aradaki artıyı da onu da bir yazayım. Burayı direkt t parantezine alacak olursam t parantezinde parantezimi açayım. T parantezine alırsam burada ne kalıyor? N kalıyor. Burayı da t parantezine alacak olursam geriye ne kalıyor? Eksi m kalıyor ve parantezimi kapatıyorum. Şimdi burada size bir şeyler yine tanıdık geliyor mu? Bir bakacak olursanız n çarpı m n eksi n artı t çarpı n eksi m. Benim gözüme şu çarpıyor. M eksi n, n eksi m'nin ters işaretlisi. Yani ben sanki burayı eksiyle çarpmışım. Aynı şey olmuş değil mi? M eksi n'yi n eksi m'ye çevirmek için ne yapmış olmalıyım? Eksiyle çarpmış olmalıyım. Aslında bunlar aynı ifadenin eksiyle çarpılmış hali. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazamaz mıyım? İlk kısmı yazdım. N çarpı m eksi n. Sonra ikinci ifadenin içini eksiyle bir çarpayım. Yani bunu eksiyle çarpacak olursam aradaki işaret eksi oldu. T'yi yazdım. Bunu eksiyle çarptığım için bu da m eksi n oldu. Yani şuranın işaretini değiştirmiş oldum. Aradaki işareti eksi yaparak, burayı eksiyle çarparak. Ne yaptım? Niye yapıyorum bunu? Hedefim bu ikisini birbirine benzetip bir ortak parantez daha almak. Benzedi mi? Evet benzedi. Şimdi ne yapabilirim? Bu sefer de m eksi n parantezini alabilirim. M eksi n parantezini alacak olursak, m eksi n parantezinde burada geriye ne kalıyor? N kalıyor. Burayı m eksi n parantezine alacak olursam geriye ne kalıyor? Eksi t kalıyor. Demek ki benim yukarıdaki ifadem aslında m eksi n parantezinde çarpı Parantez içerisinde n eksi t'ye de eşitmiş. Bunu yanına da böyle bir yazayım. Benim şu anda yukarıyla işim bitti gibi görünüyor. Yani yukarıdaki işlemi ben ortak parantezlere alarak en son haline bir getirdim. Şimdi gelelim aşağıya. Aşağıya da ortak paranteze alabileceğim bir şeyler var mı diye bir bakıyorum. Mesela m kare artı nt eksi mn eksi mt. Burada ben t'lerin ortak olduğunu görüyorum. T'lerden gideyim. T'ler ortaksa şu ikisini ortak paranteze alırım. T parantezine. Sonra da şu ikisini m parantezine alırım. Bunlarda da m ortak. İlk kısmı bir yapayım. M kare eksi mn. Bunu m parantezine alacak olursam m parantez, bunu m'ye alacak olursam bu m çarpı m'ydi ya. M parantezine aldım, geriye m kaldı. Eksi aradaki işaret. Burayı m parantezine alacak olursam burada da n kaldı. O zaman m çarpı m eksi n oldu. Diğer t'li kısma bakacak olursam nt eksi mt. Bunu ne parantezine alabilirim? T parantezine alabilirim. O ortaktı. T parantezine alacak olursam ilk kısımdan geriye ne kalıyor? N kalıyor. Aradaki işaretimiz eksiydi. İkinci kısımdan da geriye m kalıyor. Yani bunu da ortak paranteze alacak olursak t çarpı n eksi m olmuş oluyor. Şimdi bunları bir yan yana yazalım. İlk kısımdan m çarpı m eksi n artı t çarpı n eksi m. Buraya baktığımda da ben yine aynı yukarıdaki gibi m eksi n ile n eksi m'nin birbirinin ters işaretleri olduğunu görebiliyorum. Ters işaret olduğunda ne yapıyordum? Birini eksiyle çarpıyordum. Birincisi aynen dursun. Eksiyle çarptım. İkincisini içeriği m eksi n'ye çevirdim. Ve bu ikisinin aynı olmasını sağladım. Şimdi m eksi n parantezine tekrar alacak olursam m eksi n çarpı ilk kısımdan m kaldı. İkinci kısımdan eksi t kaldı. Bu ifadeyi m eksi n parantezinde şu şekilde yazabiliyorum. Yazayım bunu yukarı. M eksi n çarpı n eksi t bölü m eksi n çarpı m eksi t ifadesi çıktı ortaya. Ben burada bir şey yapabilir miyim? Gözünüze takılan bir şey var mı burada? Benim var. Buradaki m eksi n ile aşağıdaki m eksi n'nin ortak olması. Peki ben burada sadeleştirme işlemi yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Niye? Artık aradaki işaretim çarpı. O zaman ben sadeleştirme yapabilirim. Bak bu da çarpım, bu da çarpım. Altlı üstlü ben götürebilirim yani bunları. Ne olacak? Ben burada m eksi n ile buradaki m eksi n'yi sadeleştireceğim. Ve yukarıda sadece n eksi t kalacak. Aşağıda da sadece m eksi t kalacak. Ben bu işlemi sadeleştirmeler, ortak paranteze almalar sayesinde n eksi t bölü m eksi t gibi sade bir ifade haline getirmiş oldum. Sanıyorum bu sondaki örnekle bayağı oturmuştur. Çünkü burada olabildiğince fazla ortak paranteze almış olduk. Benim ortak paranteze alırkenki hedefim bir benzerlik yakalamak, bir ortaklık yakalamak ve bu sadeleştirmeleri hedefliyorum aslında. Birbirlerine benzetmeye çalışıyorum. Zamanla zaten siz bu işlemleri gördüğünüz zaman ha buradan bunu elde ederim, bunu paranteze alınca şöyle bir şey bulurum, aşağıdan da şöyle bir parantez alır, bu, bu ikisini birbirine götürtürürüm gibi planları yapabileceksiniz. Daha aşina olacaksınız. Ama başta en azından benim gibi şöyle şuraya sizin için yazdığım gibi ayrı ayrı yazıp bir benzerliği öyle yakalayabilirsiniz. Yapmam gereken şey ortak olan sayının parantezine almak ya da ortak olan ifadenin parantezine almak. Sonrasında artık çarpım durumundayken bir sadeleştirme işlemi yapabilmeyi hedefleyerek işlemi devam ettiriyorum. Ortak paranteze alma konusunda burada noktalayalım. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine önemli bir konu. Mutlaka anladığınızdan emin olun. Öyle devam ettirin lütfen diğer konuları. E, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer sevdiyseniz, anladıysanız lütfen videoyu da beğenin. Merak ediyorum çünkü düşüncelerinizi. Yorumlarınıza da yazabilirsiniz. Çok memnun olurum yorumlarınızı esirgemezseniz. E, anlamadığınız kısımlar olursa da yazın lütfen bana. Sizin her şeyi anlamanızı sağlayarak devam etmek istiyorum. O yüzden şurası oturmadı diyorsanız bana mutlaka yorumlarda yazın. Orayı da oturtup öyle devam edelim inşallah. Şimdi bir sonraki derse kadar siz bunlarla alakalı bol bol örnek çözün ve artık kendi kendinize yapabilecek noktaya gelin. Şunu tavsiye ediyorum. Ben burada çözdüğüm soruları siz bir kağıda yazın. Cevaba bakarak çözebilirsiniz ilk etapta. Ama sonrasında mesela ikinci kez cevabı kapatırsınız. Sadece soruyu görecek şekilde siz bir çözmeye çalışırsınız. Takıldığınız yer olursa açıp bakarsınız. Sonra tekrar kapatır kendiniz çözmeye çalışırsınız. Ta ki takıldığınız yer olmayana kadar. Her aşamayı anladım. Evet doğru, burada bunun, bunun için yapıyordum. Burada böyle davranıyordum diye kafanıza oturtana kadar onu tekrar dönüp dönüp tekrar bakabilirsiniz. Sonra da artık buradakilerden farklı örnekler çözmeye çalışmanız gerekiyor. Çünkü matematik ne kadar çok örnek görürseniz, ne kadar çok soru çözerseniz o kadar çabuk ilerleyen bir ders. Erinmeden ilk etapta konuyu ilk öğrendiğimiz aşamada biraz zorlanabiliriz. Çok normal. Böyle böyle kas geliştireceğiz, öyle düşünün. Artık zamanla bunlar kolay gelmeye başlayacak inşallah. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin diyorum. Bir sonraki videoda konu anlatımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.